Dördüncü ders. İdgam konuları. bir. Bu dersimizde idgam konularından gunnesiz ve gunneli idgam konuları ve şeddeli mim ve nun harfinin okunuşunu öğreneceğiz. İdgam, katmak ve karıştırmak demektir. Okurken bazı harfler kendisinden sonraki harfe katılırlar ve onların sesiyle okunurlar. Bunu okuyuş dört şekilde ortaya çıkar. bir. İdgamı bila gunne. Gunnesiz olarak yapılan idgam. iki. İdgamı meal gunne. Gunne ile yapılan idgam. üç. İdgamı mütecaniseyn. Cinsleri aynı olan harflerin birbirine katılmasıdır. dört. İdgamı mütekaribeyn. Okunuşları birbirine yakın olan harflerin birbirine katılarak okunmasıdır. İdgamı bila gunne. Gunnesiz idgam. Tenvin veya sakin nundan sonra lam ve ra harfleri gelirse gunnesiz olmak üzere idgam yapılır. Gunne, genizden gelen sese denir. Bu idgamın yapılışı şu şekildedir. Sakin nun ya da tenvinden sonra lam harfi geldiğinde nun sesi lam harfine katılarak okunur. Ra harfi geldiğinde ise nun sesi ra harfine katılarak okunur. Ancak gunne yapılmaz.
خير لكم. فاقع لونها. فويل للذين لرؤوف رحيم. غفور رحيم. ونادى نوح ربه.
İdgamı meal gunne. Gunneli idgam. Tenvin veya sakin nundan sonra mim, nun, vav ve ye harflerinden birisi gelirse gunneli idgam yapılır. İdgam yapılması için bu harflerle sakin nun ayrı ayrı kelimelerde olmalıdırlar. Tenvin ve sakin nunun sesi genizde biraz tutulur, sonra da bu harflerle başlayan kelime okunur.
فضلا من الله.
عهدا نبذه من ولي ومن يعمل من مثله دين ولهن.
Şeddeli nun ve mim. Mim ve nun harfleri şeddeli olurlarsa gunneli okunurlar. Üzerlerinde bir elif miktarı durulur.
إن الذين إنك أنت أصحاب النار. إما يأتينكم لما سمعوا فلما أضاءت صم بكم مما نزلنا ثم يميتكم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Bu dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde idgam konularından idgam-ı mütecaniseyn ve idgam-ı mütekaribeyn konularını öğreneceğiz. Başarılar dileriz.